Folemik anlatıyor.
CHP krizi, İstanbul Kongresi, kayyum ataması, Gürsel Tekin, Özgür Çelik, siyasi kaos. Türkiye'nin siyasi kaosu. CHP krizi mi, iktidarın panik düğmesi mi? CHP'nin İstanbul İl Kongresi mahkeme kararıyla iptal edildi. Özgür Çelik görevden alındı. Kayyum atandı. Parti içi kriz büyürken Gürsel Tekin, CHP'yi adliye koridorlarından çıkaracağım dedi. Bu gelişmeler iktidarın muhalefet üzerindeki etkisini ve siyasi dengelerin kırılganlığını yeniden gündeme taşıdı. Borsada sert düşüş yaşandı, toplumda gerilim artıyor. Gündemi kim belirliyor, kaosun kazananı kim olacak? Türkiye siyaseti yine bildik bir girdabın içinde. CHP'nin İstanbul İl Kongresi mahkeme kararıyla iptal edildi. Özgür Çelik yönetimi görevden alındı. Olağan kongre süreci durduruldu. Üstüne bir de kayyum atandı. Ana muhalefet partisinin İstanbul'daki kalbi adliye kararlarıyla el değiştiriyor. Gürsel Tekin'in CHP'yi sahipsiz bırakmam, adliye koridorlarından kurtarırım çıkışı kulağa kararlılık gibi geliyor. Ama bu gerçekten bir çıkış mı? Yoksa sadece öfkeyi yatıştıran, günü kurtaran bir söz mü? Borsa İstanbul'da %3,5'luk satış tesadüf mü? Piyasalar siyasal belirsizliği sevmez. Hele ki bu belirsizlik muhalefetin en güçlü ayağında patlıyorsa. Cem Küçük'ün sert tespiti kulaklarda çınlıyor. Folemik, Türkiye'nin sosyal medya platformu. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Cem Küçük'ün sert tespiti kulaklarda çınlıyor. Siyasette belirsizlik, ekonomide iflaslar, sosyal hayatta çeteleşme, kültürde erozyon. Fazla mı karamsar yoksa tam da fotoğrafı çekiyor mu? Çeteler, silahlar, sosyal medya şovları. Daltonlara özenen bir gençlik. Yoksa bu düzen bilerek mi gevşetiliyor? AKP'li Mücahit Birinci'nin sözleri ise farklı bir pencere açıyor. Erdoğan ve ekibi harıl harıl çalışıyor ama gündemi Özel ve ekibi belirliyor. Doğru mu? CHP bu kaosun içinde bile gündem kurmayı başarıyor mu? Yoksa iktidar CHP'nin iç yarasını kaşıyarak kontrolü elinde mi tutuyor? Birincinin bu işte bir terslik yok mu sorusu iktidarın bile kendi içinde çelişkiye düştüğünü gösteriyor. Rahatsızlık CHP'nin gücünden mi yoksa iktidarın kaybettiği zeminlerden mi? CHP'nin kavgaları yeni değil. İl başkanlıkları, kongre oyunları, mahkeme kararları. Hepsi partinin liderlik savaşının yansımaları. Ama mesele sadece CHP'nin meselesi mi? Folemik, Türkiye'nin sosyal medya platformu. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ama mesele sadece CHP'nin meselesi mi? Yoksa iktidar bu dağınıklığı fırsata çevirip muhalefeti daha da mı boğuyor? Gürsel Tekin'in her görevi yapmaya hazırım sözü bir kurtarıcı hamlesi mi yoksa koltuk kavgasının yeni perdesi mi? CHP kendi gölgesinden mi korkuyor yoksa iktidarın kurduğu gölgelerden mi?
Siyasi kriz ile ekonomik kırılganlık birbirinden kopuk değil. Borsadaki çalkantı, sokaktaki şiddet, toplumsal gerginlik hepsi birbirini besliyor. CHP'nin İstanbul'daki çatlağı sadece bir parti içi kavga değil, Türkiye'nin dengelerinin ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. İktidar bu kırılganlığı manipüle mi ediyor? Yoksa CHP kendi elleriyle kendini mi batırıyor? Gündemi gerçekten kim belirliyor? Özgür Özel mi, Erdoğan mı? Türkiye siyasetinde artık her şey iç içe geçmiş durumda. Adliye kararlarıyla dizayn edilen partiler, ekonomiyi ürküten krizler, sosyal medyadan yayılan şiddet kültürü. Kervan yolda düzülür mantığıyla nereye kadar? CHP'nin İstanbul çıkmazı sadece CHP'nin krizi değil, Türkiye'nin krizi. Çünkü ana muhalefetin dağınıklığı iktidarın işine yarıyor. Ama bu işin sonunda kazanan gerçekten iktidar mı olacak? Folemik, Türkiye'nin sosyal medya platformu. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sorular çoğalıyor. CHP toparlanacak mı? Yoksa adliye koridorlarında kaybolup gidecek mi? İktidar bu krizden güçlenerek mi çıkacak? Yoksa kendi içinde yeni çatlaklar mı yaşayacak? Sokaklardaki şiddet, siyasetin kriziyle birleşip yeni bir düzen mi kuracak? Türkiye bu siyasi tiyatronun neresinde duracak? Ve en önemlisi, bu kaosun kazananı kim olacak? CHP'nin İstanbul İl Kongresi mahkeme kararıyla iptal edildi. Özgür Çelik görevinden alındı ve yerine kayyum atandı. Gürsel Tekin'in CHP'yi adliye koridorlarından çıkaracağım çıkışı parti içindeki krizi yatıştırma çabası olarak yorumlandı. Ancak bu gelişmeler iktidarın muhalefet üzerindeki etkisini ve Türkiye'deki siyasi dengelerin ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha gösterdi. AKP'li Mücahit Birinci'ye göre gündemi Özel ve ekibi belirliyor. Bu işte bir terslik mi var? Sahiden gündemi kim belirliyor? Bugüne kadar bu konuda hiç konuşmadın. Belki de hep içinden söyledin. Folemik'te şimdi sesini duyurma zamanı. Uygulamaya gir, cevabını ver, yorumunu yaz. Çünkü bazen en sessiz fikir en güçlü etkiyi yaratır.